Hasılım yok seyri kûyunda beladan gayrı. Garazım yok rehi aşkında fenadan gayrı. Neyi bezmi gamem ey ah, ne bulsan yele ver. O da yanmış kuru cisminde hevadan gayrı. Perde çek çehreme hicran günü ey kanlu sirişk, ki gözüm görmeye ol mahlikadan gayrı. Ne yanar kimse bana ateşi dilden özge, ne açar kimse kapım bâd-ı sabâdan gayrı. Yetti bir kesliğim ol gayete kim çevremde, kimse yok çevrile girdabı beladan gayrı. Bozma ey mevc gözüm yaşı hababın ki bu seyl, komadı hiç imaret bu binadan gayrı. Bezmi aşk içre fuzûli nice ah eylemiyem, ne temettu bulunur bende sedadan gayrı.